Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Activa S motorumuz var. Ee, büyük bir ihtimal krank keçesinden yağ gelmiş. Hem ona bakacağız hem de varyatör temizliği yapacağız. Şuraları bir göstersene. Bayağı ciddi yağlanma var burada zaten. Şu an kapağını açtık. Bir yandan da hem de açıp bakalım. Buralarda bile yağ var ya ciddi.
Kasada mı gelmiş?
Fazla şey yok. Balata tozu yok da yağlanma olmuş ama.
Hı hı.
İster istemez. Soğutucu pervanemizi alalım. Baksana ya.
Evet.
Burada kayış ister istemez kaçırıyor. Senin büyük bir ihtimal şeyden kaçırmış. Bak burasına bak.
Şu arka tarafta da var galiba bir ufak terleme.
Evet.
Ama oradan kranktan kaçırmış değil mi?
Kranktan kaçırmış.
Şurada biraz yağlar var zaten.
Bak şurada kranktan kaçırmış. Burada da var mı bilmiyorum da.
Çok ufak şurada terleme yapmış sanki abi şuradan. Ama orada o kadar yok gibi. Değil mi?
Her tarafı yağ yapmış.
Var mı?
İşte zorlayınca bunları da böyle oluyor. Bagalarını yeni takmıştım zaten.
Hı hı.
Burcum falan iyi. Onlarda bir sıkıntı yok. Şu marşı da alalım. Marş bile bayağı yağlanmış. Şimdi zaten şurayı açınca zaten çıkacak meydana da. Bayağı ciddi şey olmuş. Şundan var mı ama ondan emin olamadım ya. Şu şanzıman keçesinde var mı bir şey? Çok emin olamadım. Buradan gelen mi geldi buraya? Çünkü bak yağ yoğunlaşması buradan başlıyor. Sanki şeyle buraya atıp buraya gelmiş gibi duruyor da. Neyse bir bakacağız ona. Şimdi debriyajı dağıtalım. En son zaten orayı yıkayınca oraya başlarız zaten. Sen kapat videoyu şimdi. Sökünce açarız. Tamam mı? Ee, şimdi arkadaşlar krank keçesini değiştireceğiz. Ee, hem çıkartacağız hem ona bir bakacağız. Ondan sonra da değişimi yapacağız. Şurada vidaları var. on. Onları bir sökmekle bir başlayacağız. İki tane vidası var. Buraya yanaşırsan hala yanaştı galiba. Evet. Evet baksana zaten ciddi anlamda burada yağ akmaya başladı zaten. Krank keçesinde.
Onu bir söktükten sonra şey yapacağız. Bayağı da aslında sıkı tutuyor ama bak kenarlardan atmış bayağı.
Büyük ihtimal içinden zedeledi abi. O şey, o renkleri vesaire vesaire var ya, onları zedeliyor galiba.
Hmm. Aynen. Tamam, bunları bir açalım. Sonra tekrar video açarız. Yok yok, şey göstersen olur.
Aha.
Açtın değil mi?
Açtım.
Şimdi arkadaşlar keçeyi çıkardık. Şöyle göstereyim. Bu büyük bir ihtimal yan sanayi ya da eşdeğer bir parça. Kalınlık farkı var biraz. Görülüyordur herhalde. Şeyleri tutuyor. Çapları birbirini tutuyor ama bir kalınlık farkı var ister istemez. Hatta şöyle daha net belli oluyor. Şimdi bunu çakacağız. Umarım sonrasında bir daha kaçırmaz. Gel şöyle hemen çakalım. Şurayı temizledik zaten. Biz açtık burayı, temizledik. Şöyle dengeli koymak için şu otuz sekiz lokmamızı bir koyacağız. Ufak ufak tıklayacağız yani. Çok böyle şey de olmadan. Şimdi şuralar girdi. Biraz şuraları tıklayacağız. Şu altlar oturdu.
Sol tarafta çok ufak var. Şurada.
Şurası kaldı. Bir tek zaten aynı anlarsın.
Aha, şurası kaldı. Aynen.
Çünkü çok da çakmamak lazım.
Şurada var abi. Aynen bir ufak.
Ben de bu işlemi ilk defa yapıyorum. O yüzden mümkün olduğunca özenli davranmaya çalışıyorum. <laughs> Yani löp diye çakılır belki de.
Evet.
Şuralar güzel oturdu.
Çok ufak şurada var abi.
Şu, şu bölgede var.
Şu, aha, şurada var çok.
Ya korkuyorum, çok içeri girmesini de istemiyorum. Yavaş yavaş yapmam derdindeyim. Hı, burası da oturdu. Biraz şurada var. Burası oturdu. Bir tek şurada var.
Burası da.
Oturdu. Güzel oturdu. Gel sen de bir kontrol et elini.
Aynen abi. Zaten buradan da bakınca belli oluyor. Çok ufak sanki şurada.
Nerede? Burada mı?
Ş aha, şurada var sanki çok ufak.
Şöyle bir tıklayalım. Şimdi zaten şurada basacak ki üzerine. Zaten iyice oturacak zaten orada.
Aha. Aynen.
Tamam. Bence tamam. Yine sen bir kontrol et.
Şurası sanki böyle bir ufak. Şurası var ya abi şöyle. Şuralar güzel oturmuş. Şuralar sıfıra sıfır şu an.
Oralar sıfır oturdu ha.
Şurası. Aha. Çok, aha, çok hafif, çok ufak şu tarafta var ya.
Biraz şurada var bir tık, evet. Ya şuradan şeye vuramıyorum. Şey yetişmiyor da ondan.
Aynen.
Şurası da oturdu.
Sanki biraz çok ufak bir botluk var.
Bak bakayım.
Şurada, şurada. Sanki bir ufak. Abi şurası.
Orası mı?
Aha, aynen.
Bence güzel oturdu şu an. Bir şurada var biraz ufak. Bence iyi bir bak yine sen. En son karar verelim kapatmaya.
Zaten güzel. Şurada çok ufak var sanki abi. Şurada. Üst kısımda.
Oldu mu?
Çok ufak şurada var abi sanki. Şu tarafta.
<laughs> Çok ufak ufak diye diye kaçıracağız için ondan korkuyorum.
Yok yok, şimdi şuralara dokunuyorum ya. Şuralara baktım, buralar sıfır ya şimdi. O yüzden.
Şurada bir tık şey var da.
İyi sen. İyiysen tamam. Şu an iyi gibi ha.
İyi mi?
Abi.
Bence de iyi. Ya çok şey yapmak da istemiyorum.
Aynen içeri.
Biraz şunda da şey yapılır da vurulur da çok böyle vurmak da istemiyorum. Bu sefer içerisine kaçarsa.
Aynen.
Çünkü şeyi anlamıyorsun. Dokunduğunu da çok fazla.
Aynen. Bu sefer yeni keçe takmak lazım. Şu an elimizde de olmadığı için. <laughs>
Aynen. Bir daha bir kontrol et.
Şu an daha iyi gibi sanki abi.
Değil mi?
Aha, daha iyi şu an.
Daha iyi şu an.
Aynen.
Tamam, kapağını kapatalım şimdi. Şunu, şunu da yağını bir silelim. Elime eldiven takmıştım sözde. Keçeyi seçeceğiz de eldiveni çıkardık. Elimiz yine yağ oldu. Neyse bunu benzine yıkarız, en son takarız. Oraları yıkarken takarız. Şimdi takmayalım bir daha. O da iyice otursun. Tamam, şimdi burayı bir daha atalım. Parçalarımızı yıkayalım. Ondan sonra zaten toplama işlemini yaparız. Şimdi kapat. Arkadaşlar şimdi debriyajı söktük. Debriyaj da bayağı kirli. O şeyden, keçeden yağ attığı için. Bak bu şuraya bak. Bak ciddi anlamda yağ var buralarda. Şimdi şuraya açacağız. Burası da muhtemelen kötü. Buralar bile bayağı şey olmuş, dolmuş. Burası bile kilitlenmiş, çıkmıyor. Ama niye çıkmıyor burası bu kadar? Normalde çıkması lazım da bile çıkmıyor.
Yağdan dolayı mı kayıyor acaba abi? İlk defa açılıyor ya şimdi.
Açmışlardır bunu da mutlaka. Burası bile zor çıkıyor. Baksana. Burası bile kilitlenmiş. Neyse bunları bir pas çözücü, mas çözücü bir şeylerle açacağız. Şimdi video uzamasın. Bunları şimdi komple dağıtacağız. Ondan sonra zaten yıkamalarına başlayacağız zaten. Keçeyi dediğim gibi koyduk zaten. En son keçeyi de zaten toplarız. Hepsini beraber yıkadıktan sonra toplarız. Tamam şimdi. Parça, parçalarımızı yıkadık arkadaşlar. Şimdi bunlardan sonra toplamaya başlayacağız.
Kapağı falan da yıkadık. Buralar bayağı ciddi yağlıydı. Şey taktık, keçeyi taktık. En son zaten göstermiştik. Burayı yıkadık. Onun kapağını da taktık. Şimdi bundan sonra toplama işlemi yapacağız. Şimdi toplamaya başlayacağız. Şuralarını önce bir yağ sürelim. Zaten toplamanın da her tarafını göstermeyeceğim de artık herkes öğrendi. Arka varyatörden başladık. Şuralarını da yağını sürelim. Bunların bir sırası yok. Kafana göre takılabiliyorsun istediğin gibi. Önemli olan yapmadan geçmemek.
Bunlar zaten hep böyle çalışan yerler değil mi ustam?
Tabii tabii.
Yani oralara sürüyorsun.
Şurada bak bilyeler var.
Bilyaların, bilye yataklarının olduğu yerler.
Bu bilyeleri dolduruyoruz.
Evet.
Seni zaten göstermedik şeyde de debriyajı söktüğümüzde atıyorsun. Zor çıktı zaten. İçerisinde yağ da çıkmadı yani.
Evet, yağsız kaldığı için.
Zaten orta borcunda iz yapmış. Bak hafiften. Gördün mü?
Evet.
Hafif izler var. Çok şey değil, sıkıntı değil. Boşluk yok. Ama hafif iz yapmaya başlamış. Oralarda yağsız kalmış yani. Şu arka tarafına da biraz gönderelim. Zaten buralara süreceğiz. Buraları dolduracağız da. Şimdi şuralarda en azından ön bilyesi de dolsun.
Hı hı. Evet.
Tamam. Şuralara da sürdük zaten. Bak buradan çıkıyor zaten şeyler, fazla yağlar.
Hı. Gidişte aşırı fark edecek gibi ama usta.
Ha?
Yani geldiğinde çok kötü durumdaydı.
Mutlaka fark eder.
Gidişte baya baya fark edecek yani. Çok rahatlayacak motor.
Yani şey ister istemez hem yağsız kalmış hem de şeyden ee, krank milinden de gelmiş ya, keçesinden de gelmiş ya yağ.
Evet.
Öyle olunca kayış da yağlanmış ister istemez.
Kaçırım. Evet.
Kaçırıyor motor. Şimdi şu pimlerini de koyduk. Buraları şimdi yağla dolduracağız.
Buraları ne çok koyacaksın ne az koyacaksın. Çünkü içerisini doldurduğun anda bitiyor iş. Doldurmak yeterli.
Zaten fazla sürünce atıyor herhalde, değil mi?
E tabi tabi.
Çok fazla sürünce atıyor.
Bu sefer de işte
Kayışa geliyor.
kayışa geliyor, oraya geliyor, buraya geliyor.
Aynen.
Krank keçesi kaçırdı ya işte.
Toz topluyor.
Aynen onun gibi oluyor işte.
Evet. Aynen.
Bu sefer yaptığın işin de bir anlamı kalmıyor. Şimdi şu contalarını takacağız. Bunları da takmak çok önemli. Bu sefer yağ tutmuyor. Yağ direkt buradan altlardan kaçıyor bu sefer. Şunun içerisine de biraz yağ sürelim. Rahat kaysın. Zor çıkarmıştık hatırlıyorsan biraz daha bak.
Aynen.
Şurada iz yapmış, gördün mü? Şeyler açılırken hep iz yapmış. Görülüyor mu?
Evet. Evet. Çok bariz belli oluyor.
Bu da biraz yağsız kaldığından da kaynaklanıyor.
Belli periyotlarda yine bunlara da bakım yapmak lazım usta. Değil mi?
Aynen, yani sekiz bin kilometre, on bin kilometre maksimum yenilemekte fayda var onları.
Yani evet.
Tamam, burası şey yaptı. Şimdi şu debriyajı toplayalım. Şurada bizim küçük zımparalarımız vardı. Ne yaptı? Düştü mü onlar?
Ee, bir tanesini şuraya koymuştum ben.
Uçmuştur.
Şu an uçmuştur, ona bakayım.
Tamam, çok önemli. Şu şuralarında bir zımparalamakta fayda var. Rahat çalışsın diye. Debriyajı sökerken biliyorsun bunlar da zor açılmıştı.
Zaten toz çıkıyor bayağı onlardan da usta şey yani.
Hmm.
Korozyona vuruyor bir zaman sonra.
Kaç dakika oldu?
Az önce kapattım, tekrardan açtım.
Hmm.
Şu anda otuz saniye.
Şuralara hafif yağ vurabiliriz. Çok hafif. Burada çünkü çok vurduğun zaman bu sefer de şey yapıyor. Toz topladığı için balata tozunu o da kilitliyor.
Evet.
O yüzden böyle elimizin
Evet.
şeyi kadar.
Varla yok arasında. <laughs>
Aynen, varlığı yok arası. Senin bunlar da bozuk bak. Senin en azından değiştirmen lazım. Bak bu da gevşek şey giriyor, görüyor musun buraya?
Evet. Aha.
Gevşek giriyor. O yüzden de muhtemelen şey yapıyor.
Aynen. Diğeri de büyük ihtimal gevşedi. O yüzden çıktı.
Uçmuş. Aynen.
Çıktı büyük ihtimal. Aha.
Şunu, şunu koyalım ama.
O sadece ses yapmasını mı engelliyorsun?
Ya rahat açılıp kapanmasını da sağlıyor tabii ister istemez de.
Aynen.
Takoz. Orada durmasını sağlıyor yani.
Takos. Ha.
Biz kısaca şeyleri takmadık.
Yayları.
Yerleri takmadık. Bırak tornavidamı.
Tamam biraz. Burası da tamam. O zaman sürmüyorum ya.
Sen bilirsin usta, sana bırakıyorum. <laughs>
Tamam o zaman. Çok toz yapmasın. Ben normalde kullanmıyorum ama isteyene şey yapıyorum.
Tamam. Yok, o zaman kullanmıyorum. Tamam. Tamam. Kısa kaydırıcılar.
Bazıları istiyor çünkü. Bunlar da biraz boşluklu tabii.
Boşluk mu var usta bunlarda?
Hmm. Güzel oturdu da bir tanesi boşluklu. Bak şunların ikisi boşluklu biraz. Bunlar da bir dahaki bakımda değişmekte fayda var.
Hı hı.
Ayrı satılıyor mu ustam bunlar yoksa bagayla birlikte takılı mı olarak mı?
Satılıyor. Yani yo, parça parça alabiliyorsun.
Genelde bagım satılıyor mu?
Şeyde Honda veriyor.
Ha, kıza kaydırıcı olarak. Anladım.
Ya işte küçük parçacılarda burada bulamadık işte, bir şey bile bulamadık. Bir tane takozu bile komple debriyaj setini satmaya kalkıyorlar da işte. Küçük esnaf öyle ama Honda'da hepsini parça parça alabiliyorsun. Sakin ol Rüzgar. Tamam. Nereye koydum? Ha. Tamam, burası da tamam. Tamam. Bundan sonrasını zaten toplayacağız zaten. Şu an çok uzatmaya gerek yok videoyu. En son toplayınca açarız tekrardan.